Herkese merhaba, ben Çağrı Coğuplugil. Bugün yüksek güçlü bir havya yaptım. Yani lehim makinesi yaptım. Şöyle lehim makinemiz bu. Görüldüğü gibi bir tane bilgisayar güç kaynağına giriyor. Bilgisayar güç kaynağını birazcık kurcaladım. Böyle elektriği vermemle birlikte fanı düz bir şekilde çalışıyor. En ufak tetikleme yapmadım. Fanın elektriği almasıyla beraber düz vaziyette çalışması benim için şöyle bir şey. Ben bu lehim makinesiyle yaptığım işi bir an için bitirip kenara bıraktığımda bu soğurken fanı durmaması lazım. Düşük devirde de olsa çalışması gerekiyor ki kendini soğutabilsin. Şimdi düğmesine basıyorum. Fanı deli gibi çalışıyor artık. Yani gerekirse parçalan ama beni yakma şeklinde çalışıyor. Ve bakıyoruz. Hemen kısa süre içinde ısınacak bu. Ucu kızaracak. Bakın kızarmaya başladı. Benim bu yaptığım şeye otoelektrikçilerin bazıları olmaz öyle şey, işte niye yapacaksın, sanayi tipi şeyle mi uğraşacaksın filan dediler. Valla böyle iri lehimleri, yani büyük lehimlerle uğraşmak için yaptım. Biraz daha ısıtalım. Şöyle düğmeye basıyorum. Bakın böyle eritiyor. Bu şekilde çoğu lehim makinesi, yani ucuz lehim makineleri eritemiyor. Benimki kenarda köşede duran malzemeyi kullanmak oldu. Bildiğimiz otomobillerde kullanılan kızdırma bujisiyle yaptım. Bunun uç tarafında ne kullandınız derseniz pirinç alaşımı kullandım. Bu beta pirinç diye bilinen bir alaşım var. Tabi onu nereden bulacağız derseniz ben gene söyleyeyim. Bu musluklarda, vanalarda kullanılıyor. Eski metal musluklar var ya. Onların iç kısmı bu. Çubuk kısmı. Bunun uç tarafını, şurasında musluğun kafa kısmı vardı. Orayı spiralle kestik. İçini de böyle matkapla işte oyduk, şey yaptık. Ucunu da böyle görüldüğü gibi sivrilttik. Ve bu sayede elimizdeki kenarda köşede duran bu kızdırma bujisine tutturduk ve böyle güzel bir, yani bayağı güçlü, hatırı sayılır güçte bir lehim makinemiz oldu.
Benim bu güç kaynağında ayrıyeten böyle ben kendim güç ayar düğmesi yaptım. Voltajı kısıp açarak şu şekilde. Böyle en düşük güç, böyle en yüksek güç. Şimdi düğmeye bastım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hemen 18 saniyede bayağı bir kızardı. Tekrar basıyorum. Aktif oluyor. Bırakıyorum. Isı düşüyor. Ucu da yeterince kalın. Yani böyle kalın lehimlik işlerde bayağı güzel. Böyle güzel de eritiyor. Yani muslukların o şeylerindeki pirinç olan alaşım lehime çok güzel yapıştığı için böyle güzel güzel kullanabiliyorum. Görüldüğü gibi. Şimdi ben bunu 12 voltla çalıştırmak zorunda kaldığım için bilgisayar güç kaynağı kullanmak zorunda kaldım. Hazır böyle bir şey yapıyorken içini kurcalayayım. Böyle voltaj ayarı yaparaktan bunun gücünü kısıtlama şeyim olsun istedim. Ve onu da yaptım. Bunu yapabilmek için KA7500 ya da TL494 veyahut da DBL494 gibi çiplerin kullanıldığı bilgisayar güç kaynaklarını kullanmanız gerekiyor. SG6105 olanları kullanabilirsiniz ama onlarda ayar yapamıyorsunuz. Çünkü düşük voltaj koruması ve yüksek voltaj koruması özellikleri olduğu için voltajı düşürmeye kalktığınızda hemen kendini kapatıyor. Bunda 494 entegresi olduğundan yüksek voltaj koruması var. Ben de o korumayı bozmadım. Yani bozmadan iş yaptım. Çünkü 12 voltun üzerine çıkarsam bu kızdırma bujisini arıza yaptırma gibi bir ihtimalim de olabilir. Ayrıca güç kaynağına da zarar verebilir. O riske girmek istemedim. Voltajı düşürüp 12 volta getirme zihniyetini yaparaktan gücü ayarlamayı yaptım ve güzel de çalıştı. Aynısı aynı güç kaynağına şöyle elimde tutuyorum zaten. Bunda bu kendini hemen en ufak şeyde korumaya alıyordu. Ben bunun korumasını iptal etmiştim bir. Şuradaki bağlantıyı yolu keserekten korumayı iptal ettim. Öyle ben bununla çalıştırmayı başardım bunu. 2 dakika falan denemelik çalıştırdım bununla. Hemen ardından bu aşırı ısındı. Çünkü bunun şeysine en ufak bir fan tutmamıştım. Ve fan olan bir gövdeyi ben bunu koymadan açık vaziyette denediğim için bu soğutucu aşırı ısındı ve transistörler gümledi. Üzerindeki transistörleri değiştirdim. Zaten sigortanın da böyle patladığını yani anlarsınız. Yani bu şekil patladı sigortada. Yani sigorta böyle patladığına göre yani o transistörler bayağı tehlikeli şekilde arıza yaptı. Çünkü şarapnel gibi etrafa fırladı. Yani diyeceğim şu ki ben böyle bir şey yaptım. Riske girdim. Bir tane güç kaynağını yaktım. Bu güç kaynağı çöp oldu. Bununla uğraşmak istemiyorum. Çünkü farklı yerlerinde de arızalar var. Arızaları buldum. Uğraşmak istemedim artık. Bununla devam ettim. Bundan ders çıkardım. Bir takım dersler çıkardım kendime. İşte kendini korumaya alıyorsa uğraşmayacağım. Yani o gücü karşılayamıyor çünkü hiçbir şekilde. Karşılasa bile riskli yani. Bir de yani aşırı voltaj koruma özelliğini kapatmadan yapmak zorunda kaldım. Yoksa kapasitörleri patlattı. Buradaki kapasitörleri şu 12 volt hattındakileri 16'lıktı aslında orijinalinde. Onları patlattı bomba gibi. Onları değiştirdim. Yani daha yüksek voltajlılarıyla değiştirdim. Yani 25'likleriyle değiştirdim 16'lık kapasitörleri. Yani tamir etmeyi denedim. Ve bundan umudu kestim. Ama bundan ders çıkarıp bunu düzgünce yapmayı başardım. Şöyle en düşük voltaj, en yüksek voltaj şeklinde. En düşük voltaja ayarladığımda 4 küsur voltlara kadar inebiliyor. 12 volt hatta daha da aşağıya inmiyor. Onu da bilin. Şöyle 4 küsur voltta basıyorum, en ufak şey yapmıyor. Ama gücü artırıyorum. Ve şöyle şey yapmaya başlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.